Başlayalım. Gördüğünüz gibi Tofaş'ımızı canavara dönüştürdük. Bugün sizlerle Tofaş'ı deneyeceğiz. Bütün arabalarımı deneyeceğiz. Hemen başlayalım arkadaşlar. İlk önce başlaya basalım. Çevrim içi oyun diyelim. Evet, şehir. Başlayalım arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın arkadaşlar. İyi seyirler. Şu an bağlanılıyor. Heh. Evet. Tofaş'ımız gördüğünüz gibi böyle modifiyeler falan, motor taktırdım. Yani güzel oldu, iyi oldu. Bir bakalım şimdi. Şöyle araba satış yerine gidelim. Heh. Şöyle gidelim. Oyun biraz donuyor. Ha, polis var burada. Oğlum, iki polis var lan burada. Tır var burada. Benim daha iyi arabam var tırdan arkadaşlar. Aa, bu arabanın aynısından bende var. Ama bu araba 1 milyon lira değil. Daha fazla. Bir geziyoruz arkadaşlar. Yarış yapalım birisiyle. Bulalım hemen, yarış yapalım. Bir saniye. Allah. Aha, minibüs var. Minibüsle yarış. Aa, minibüsü attım valla. Mis gibi olur yarışırsak ha. Bir de yarışıyormuş. Durdurdu. Kaçız? 600. Yener beni. Çok güzel yener beni. Benim araba 500 basıyor. Gitti, oyundan çıktı oğlum. Neyse, devam edelim. Burada arabalar var. Böyle. Kutu bulmaya çalışacağız. Para kutusu arkadaşlar, ben bir sürü buldum. 42'lerde falan buldum. Bulmaya çalışacağız bakalım. İnşallah bulabiliriz. Şu üstte var arkadaşlar, göstereyim size, çıkalım. Şuradan, burada değildi ya. Bir saniye arkadaşlar. Burada değil de. Nerede o? Bir bulalım, bir bakalım arkadaşlar. <clears throat> Evet. Şu çakarları da yakalım. Heh. Arkadaşlar ben şurada buldum. Siz de biliyorsunuzdur. Tam şu marketin içinde buldum. Bir saniye.
Heh. Çıkalım. Şu marketin içinde buldum. Nerede? Burada değil. Tam şurada buldum. Siz de bulmuşsunuzdur kesin. Tam şurada. Bak tam burada duruyordu. Anam kafam gözüküyor benim oyundaki. Tam buradaydı arkadaşlar. Şuradaydı. Yani bugün de bulmaya çalışacağız. Hem de arabalarımı deneyeceğiz. Devam edelim. Modifiyeli arabalarımı deneyeceğiz. Hemen girelim arabamıza. Hı. Arabamıza değişik girdik. Tamam. Şöyle. Kutu bulalım. Para kutusu bulmaya çalışacağız. Para kutusu, para kutusu. Bir bulmaya çalışalım arkadaşlar. Gidiyoruz. Şöyle ha. Seni abi. Heh. Şimdi para kutusu bulmaya çalışacağız. Şöyle gidelim. Ne oluyor lan? Oyun biraz donuyor. Para gitti. 55 lira gitti. Ben tam şurada buldum. Nerede bulmuştum? Tam şuralarda bir yerde buldum arkadaşlar. Yeşilliğin içindeydi. Heh, tam şuradaydı. Yeşilliğin içindeydi arkadaşlar. Tam buradaydı. Başka da var mı diye bakıyorum. Buralara hiç bakmadım. Otobüs duruyor. Sahipsiz. Kitli mi? Bir saniye, kitli mi diye bakacağım. Aa. He, bu şey ya. Bu gerçek şey otobüs değil. He, evet evet. Bir anda şey zannettim. <laughs> Tekerlekten anlamalıydım ama. Birisi geldi buraya. Aa, marketin içine bakmadık. Marketin içine de bakalım. Marketin içine de bakalım. Vardır belki. Yok gibi. Şu kenarlara bakalım arkadaşlar. Olur belki, buralarda oluyor bazen. Bak tam burada olursa çok iyi olurdu. Yok. <clears throat> Yok. Hiç yok.
Aha. A, çöp var. Neyse çıkalım. Bu kim lan? Ben kasiyer değilim kardeş. Yürü git. Tipsiz herif. Devam edelim. Arabasını çalamadım. Ha. Hadi görüşürüz. Ben giderim. Bay bay. Benim arabamı alamaz. Benimki araba kilitli. Buru. Benim araba kilitli, alamaz. Araba da güzelmiş ha. İç mekanı yaptırmamış. Plaka. Bu nasıl bir plaka lan? Benim arabaya binemez. Kilitli. Bir şey yazıyor lan plakada. Car parking yazıyor. Geliyor lan. Hadi görüşürüz kardeşim. Hadi görüşürüz. Burada kaldım. Dur arkasından şey yapalım. Brrr, hadi görüşürüz. Bu sefer gidiyorum. Araba çok kötü. Koştursam bile yetişemezsin dostum. Arabayı almak için. Arabanın arkası. Neyse devam. Arkadaşlar arabam böyle. Her şey modifiyeli. Her yerinde yazı var. Böyle 500 515 mi? 560 mı HP? Öyle. Diğer arabama geçelim. RVD mi? AVD yapacağız ha. AVD yaparsanız arkadaşlar arabanızın yani ayarlara girip AVD yaparsanız daha hızlı oluyor arabanız. Devam edelim. Onu da biliyorsunuzdur. Burada böyle dandik dundik çok kötü arabalarım var. Ama şurada 3 tane güzel arabam var. Bir Tofaş var modifiye ettiğim güzel olarak. Bir de şunların ikisi var. Bir şunu deneyelim. Kocaman araba arkadaşlar bu. Plaka milaka her şeyi yaptırdım ben buna. Hız da müthiş. Hızına bakalım. Araba güncelleme diyelim. 874 IP. Başka ne yapabiliriz buna?
Yok, bu olmuyor. Bunlar eksi veriyor. Şunu artı veriyor. Şunu alacağım. Şu üçlü turbo arkadaşlar. Onu alacağım. Araba yani diğerkilerinden daha güzel. Daha iyi. Böyle olarak. Şimdi başla çevrim içi diyelim tekrar. Bu sefer Azerbaycan'a girelim. Hadi bakalım. Herkese salam. Neyse arkadaşlar, devam ediyoruz. Şimdi bağlanılıyor. Şimdi Azerbaycan'da salam merhaba demek herhalde. Salam diyenlere ben de salam diyeceğim. Bir tane de espri yaptım bir Azerbaycanlıya arkadaşlar. Şey yaptım. Şu an salam yiyorum. Çok güzel değil mi? O güzel araba. Coin'li araba. Ama 250 IP aga ya. Arabanın hızı düşük. Ama ben satmam maalesef. Yani takas etmem. Maalesef, özür dilerim. Hızı güzel olursa alırdım aga. Hızı bayağı yani fazla HP olsa alırdım. Aks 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 ne lan? Aa, Azerbaycan şey Ermenistan mı? Ha yok, Ermenistan. Şey arkadaşlar, Ermenistan'a çarpı atmış. Üstüne Azerbaycan. Ermenistan yani böyle şey, ne diyeyim, kaba bize. Bize ama. Umursamıyorlar. Neyse, devam edelim arkadaşlar. Bunu fazla az önceki araba bana takas attı. Atan araba. Çakarları yakalım. Şöyle Allah. Yarış atsınlar da ben yarış atayım ya. Bir saniye. Hı. Bir saniye arkadaşlar. Drift modunu alalım. Yarış istiyor. 907 IP aga, ben 907 IP bayağı IP'li. Allah.
Üf. Kırmızı duman çıkıyor. Aman aman. Oha, park ettiğim gibi oldu lan. Yok. Abi araba çarpıldı. Bu da arkadaşlar 800'lerde HP'si. Ben Türkiye'liyim. Ben Türk'üm desem daha iyi de. Ben Türkiye'liyim. Değişik. Neyse. 800 EP. Çakarları var. Abi çık. Sala diyor. Sala mı diyecek. Neyse 800 EP'de arkadaşlar. Tekerlekleri coin'le. Ne diyeyim? Çakar coin. Çakarları. Bu ne ya? Ya abi dandik dundik arabalarla. Oha. Kaç EP lan bu? 849 EP. Takas atsam kabul eder mi? Çakır. Çakır. Bir bakalım. Takas. Araba satılmadı mı? Arkada neyse arkadaşlar coin'li şey. Ne diyeyim? Coin'li lastikler, tekerlek. Coin'li çakarlar. Coin'li kanat. Falan. Plaka var. Başka da bir şey yok. İç mekan yaptım. O kadar arkadaşlar. Yani fazla bir şey yok. Bir de hız bayağı var yüksek olarak. Ah şunu alsam. Çakır. Ya kabul et ya. Kabul et, kabul. Kabul etse mükemmel olur. Hadi kardeşim. Bekletme. Araba satılmadı. Ben senin yapacağın işe tüküreyim bak. Arabanın her şeyi var arabanın. Bak bak bak. Ah, arabayı kırdım. Araba pert oldu. Abi bir çık ya. Dandik dundik arabalarımız var. Çık ya. Araba gitmiş. Araba çarpılmış araba. Abi driftten. Araba driftten gitmiyor. Heh. Abi haritaya ne oluyor? Ne oluyor? Adamları ezdik. Allah. Her yeri kırdık. Polis de vardı. Motor da hasar gördü. Araba gitmiyor.
Araba gitti lan. Heh, şimdi kaymaya devam. Kaymıyor araba lan. Vallahi araba kaymıyor. Gitti araba. Diğer ki arabamıza geçelim. Evet. Diğer arabamız. Çok kirli. Bunu bir yıkattırayım arkadaşlar. Bir çevrim içi oynayıp yıkattırayım ben. Azerbaycan yerine bir nereye girelim? Nereye girelim? Brezilya'ya girelim bakalım. Bakalım Brezilya <laughs> ne oluyor? Bak, ismim Bozkurt ya, Türk olduğum belki anlaşılır ama belki. Belki anlarlar, bilemiyorum. Şu arabayı yıkattırayım. Gidiyoruz. Arabanın niye plakası yok lan? Ben buna plaka eklemiştim. Değişik. Arabaya yakıt doldurun. Aha M D S R S ne diyor lan bu? Allah. Abi araba. Araba gitmiş gitmiş. Ana taksit ne ya? Taksit mi yapıyorsun? <laughs> Espri. Benzin dolduruluyor. Dolduruluyor, doldurul. Dolmuyor ama. Heh. Abi niye kornaya bastın? Heh, sonunda. Aha bu kim? Bu kim lan? Player diyor bir şey. Of, arabasını kaldırdım. Arabaya bindi. <laughs> Bana takas atacak herhalde. Yine 55 lira gitti. Allah. Faster. Aha gitti araba, gitti araba, gitti araba. Şu arabayı yıkatalım. Tam gitti araba. Yani arabayı yıkatmak istiyorum sadece. O kadar.
Uf uf uf, hareketleri gör, hareketleri. Yuh. Abi kabul etsem mi? Edeyim mi? Bence ediyorum. Ediyorum, ettim hadi. Tamam, ettim. Bunu da yıkamaya gerek kalmadı arkadaşlar. Arabamız şöyleydi. Hemen şöyle. Heh. Arabamız çakarı vardı. Çamurlu arkadaşlar. Ondan sonra ne diyeyim, başka bir şey yok ki. Plaka vardı. O kadar. Hızı bayağı binlerde hızı var. Buna da yıkamaya gerek kalmadı. Sahibine veriyoruz. Yeni arabamız. Olamaz. Uy. Arabaya bak lan. Uy. Arabaya bak, ben bunu satmam. Söyleyeyim, ben bunu satmam. Söyleyeyim. Sat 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 demeyin bana, dur. Gel araba güncelleme, gir gir gir. İç mekanı indir. Direkt indir. Tamam. Çok güzel. Dış design de şu üstte camda yazı var. Aga camda yazı var. He, şeye gireceğiz. Araba müthiş. Adam her şeyini yaptırmış. Plaka koymak istiyorum. Koydum plakamı da. Ha. Araba polis arabası. Hohoho.
Allah! İnanamıyorum. Konuşamıyorum hatta arkadaşlar. Sil şunu. Vallahi billahi konuşamıyorum. Gerçekten konuşamıyorum. Bir saniye. Gerçekten inanamıyorum ha. Hı. Tamam, ben bunu satmam. Size diyeyim. <laughs> Ben bu arabayı satmam. Yes. Bir de lastikleri de şey. Bir saniye. Süspansiyon sıfırla. Hı. Rahatlasın araba biraz. Vay be, arabaya bak. Adam her şeyini almış. Araba tamam yani. Arabayı bütün her şeyini almış. Abi. Mükemmel. Ben bunu kullanayım arkadaşlar şimdi. Şimdi gelin beraber kullanalım. Yes be. Polis arabam oldu. İnanamıyorum. Hala inanamıyorum ya bir de. Polis arabam hiç olmadı arkadaşlar. Canavar arabam hiç olmadı. Araba güzel araba. Polis.
Vay be. İçine bakalım. Üf, içi de yakıyor. Yok Ferrari. Yürü git bas. Oğlum ben bu arabayı satmam. Vay be. Sonunda bir polis arabam oldu. Ya bir de yanımdan geçti. Para cezası gelmesi gerekiyor. Hızlıca gitti. Çok güzel araba. Tamam, o ne yaparsa ya o benim eski araba, ne yaparsa yapsın. Müthiş araba. Vay be. El Cocorio. Artık yarışanlar. Ha bir de polisim ya arkadaşlar. Polis sirenim var. Şeye girebiliyor muyum? Polis istasyonunda. Polis istasyonuna gitmek istiyorum. Polis istasyonu geride kaldı. Evet arkadaşlar, hala inanamıyorum. Arkadaşlar videom bu kadardı. Beni izlediğiniz için çok ama çok teşekkür ederim. Hoşça kalın, iyi kalın.